Senin suratından imal edilecek bir ayakkabı yüz yıl dayanır.
Miroğlu, benim suratım dünya haritasıdır. Bu harita nice depremler, nice seller, nice afetler ve nice aşklar görmüştür. Karanlıkta ve aydınlıkta. Sen bilemezsin.
Ama bu haritayı okuyamadığımızı sanacak kadar saf olmanı nasıl açıklayacaksın?
Yo, ben seni hep takdir etmişimdir. Tabii ki okuyacaksın.
Öyleyse Cevat Sudak'ı öldürüp bizim üzerimize yıkmak gibi ucuz bir numaraya niye kalkışıyorsun?
Hayır, ölecek olan Cevat Sudak değil, o benim eski dostum. Ülkeye hizmetleri olan bir arkadaştır. Eğer İSKİ ihalesini kurcalamaya devam ederse Ayşegül Hanım'ın başına benim bile önleyemeyeceğim bir kaza gelecek.
Sefil yaratık.
Miroğlu, bak ben sadece...
Ulan seni...
Bak ben sana...
Defol!
Biliyor musun? İstanbul'dan ayrılma fikri inandırıcı gelmiyor.
Niye? Ben zaten Ankaralıyım. İstanbul beni yoruyor. Trafik, insanlar, her şey karmakarışık.
İyi de sen de çok düz bir insan değilsin. Senin ritminle bu şehrin ritmi birbirini tutuyor bence.
Peki şöyle ifade etsem, ben burada kendimi yalnız, mutsuz, bağsız hissediyorum.
Bak bu daha ikna edici.
Şimdilik bu aramızda kalabilir mi?
Yusuf'un haberi yok öyle mi?
Yok, daha konuşmadık.
Gitmene neden olan şey belki de Yusuf'un kendidir. Ne dersin?
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Açık olmaya çalışıyorum. Mesleğinde ve özel hayatında kaybetmekten nefret eden birisin.
Madem açık olmaktan söz ediyorsun, dilinin altındaki baklayı çıkar.
Ben bakarım. Sen miydin? <laughs> Beni görmeden duramıyorsun değil mi? Gelsene. <laughs>
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sizi götürmeye geldim.
Ya sahi mi, nereye? Yoksa bu bir yemek daveti mi?
Güvenlik için. Bir süre ikiniz de bizim evde kalacaksınız.
Çok ince düşüncelisin ama kendini beni korumakla yükümlü hissetme lütfen. İstersen Zeynep'i götürebilirsin.
Neyiniz var sizin?
Bana sorma.
Ayşegül, farkında olmadan seni üzecek bir şey mi yaptık?
Hiçbir şey yok. Ne diye büyütüyorsunuz ki? Ben burada iyiyim, başımın çaresine bakarım.
E,
Ben başka bir şeyden söz ediyorum. Bu dava yüzünden ağır tehdit altındasın. Seni burada bırakamayız.
Yusuf, bak son kez söylüyorum, beni rahat bırak. Zeynep'i de al ve git buradan.
Ayşegül.
Neden anlamak istemiyorsunuz? Senin ve Yusuf arasında boğuldum. Buraya geldiğimden beri kendime ait tek bir şey yaşayamadım. Hep sizin olaylarınızın ortasındayım. Biraz izin verin de nefes alayım lütfen.
Böyle düşündüğünü bilmiyordum.
İyi, artık biliyorsun. Sen de Zeynep. Lütfen benden bir parça uzak dur. İmaların, kıskançlıkların, şımarıklıkların beni fazlasıyla yordu.
Yusuf, gidelim buradan.
Ayşegül, sebep ne olursa olsun burada kalamazsın.